Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran ketira ve sebbihuhu bukreten ve asila. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem innehu leyugânu alâ kalbi ve inni le estağfirullaha fil yevmi mi'ete merre. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde istiğfardan bahsedeceğiz. Nedir istiğfar? İstiğfarın bu dünyada ve ahirette kazandırdıkları ve istiğfarın yapılması en bereketli olan vakit, en çok kazanç sağlanan vakit hangi vakittir? Bundan bahsedeceğiz. Kardeşlerim, tevbe ve istiğfar birbirini tamamlayan iki ibadet şeklidir. Tevbe, işlediğimiz günahtan veyahut günahlardan pişman olmak, o günahı terk etmek ve bir daha o günahı işlememek için Allahu Teala'ya söz vermek ve verdiğin sözü tutmak. İşte buna Kur'an'da tevbe-i nasuh diyoruz, deniliyor. İstiğfar ise tevbeyi tamamlayan bir ibadet şeklidir. Allahu Teala'dan affedilmeyi, bağışlanmayı dilenmek, dilemek ve istemek. Yani gafur olan, gaffar olan Cenab-ı Mevla'nın bu güzel ismi sübhanlarına sığınmak demektir. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Zülcelal Hazretleri otuz üçüncü sure olan Ahzab suresinin kırk bir ve kırk ikinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran ketira ve sebbihuhu bukreten ve asila. Ey iman edenler! Allah'ı çokça zikredin ve sebbihuhu bukreten ve asila, sabah akşam Allah'ı tesbih ediniz. Kıymetli kardeşlerim, bu ayetlerde emredilen şudur. Demek ki Müslüman Cenab-ı Mevla'nın affına ermek için zikrullah'a devam edecek, çok çok Allah'ı anacak ve zikredecek.
Bir de sabah akşam derken burada Allahu alem bir gün başlangıcı sabahtır, o günün sonu akşamdır. Sabah akşam demekle Allahu tes- Allahu Teala'yı tesbih edeceğimiz vakit dilimi olarak bir gün boyunca fırsat buldukça Allahu Teala'yı tesbih edin manasına gelir. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kendisi ifade buyuruyor hem de sahabeler buna şahittir. Allahu Teala'ya çok çok istiğfar ederdi. Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Kâle Resulullah innehu le yugânu alâ kalbi ve inni le estağfirullâhe fil yevmi mi'ete merra. Şüphesiz ki benim kalbime bir gaflet, unutma, dalgınlık gibi bir şey bastı, baskın geldi. Yani bizde ifade edildiği gibi gönlüm daraldı, işte kalbime kasvet bastı gibi manalara da gelir. Ve inni le estağfirullah fil yevmi mi'ete merre, ve işte ben gönlümdeki bu unutma, dalgınlık, gaflet gibi gasvetleri atabilmek için Allahu Teala'ya günde yüz sefer istiğfar ediyorum. Yani estağfirullah diyorum. Kardeşlerim, işte bu hadis-i şeriften anlıyoruz ki istiğfar gönüllerdeki dertler, sıkıntılar, kasvet, sıkma, işte stres, psikolojik daralmalar gibi bu çeşit şeylere şifa olacak en güzel manevi ibadet, manevi ilaçtır. Efendimiz öyle buyuruyor. Gönlümü diyor bir kasvet kapladı, unutma, dalgınlık kapladı. Ben bunun için günde yüz sefer istiğfar ediyorum. Demek ki gönüllerde meydana gelen bu sıkıntı, daralma, psikolojik gerginlik gibi şeyleri tedavi edecek en etkili ve en kolay ilaç estağfirullah, estağfirullah'dır kardeşlerim. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala'ya istiğfarın, yani Cenab-ı Mevla'dan bağışlanma isteyip onun Gaffar ve Gafur isimlerine sığınmanın en eftal vakti Allahu Teala'nın Kur'an'ında bildirdiği gibi seher vaktidir kıymetli kardeşlerim.
Cenab-ı Mevla elli birinci sure olan Zariyat suresinin on beşinci ayetinden itibaren muttaki kulların özelliklerinden bazılarını sayıyor. Müttaki kulların. İşte onlar bir müjde, cennet pınarlarının başındadır onlar. Onların dünyadaki özellikleri müttakilerin, onlar geceleri az uyurlar. on sekizinci ayet Bismillah ve bil esharihum yestağfirun. Ve onlar seher vaktinde Allah'tan af dilerler, istiğfar ederler. Bu ayetten anlaşıldığına göre bir başka daha ayet örnek vereceğim. Demek ki Allahu Teala'ya istiğfarın, Cenab-ı Mevla'dan af dilenmenin en makbul vakti seher vaktidir kıymetli kardeşlerim. Seher vakti estağfirullah demektir. Ve bil eshari hum yestağfirun. Ve onlar müttakiler seher vakitlerinde istiğfar ederler. Sonra gelen bir özellikleri de mallarından muhtaç olanlar için bir hisse ayırırlar. Yani infak ederler, zekat verirler ve zekatın Allah'ın emrettiği fakirin hakkı olduğunu bilerek hakkını hak sahibine verirler. Üçüncü sure olan Ali İmran suresinin on beş, on altı ve on yedinci ayetlerinde ise Cenab-ı Mevla müttakilerden bahseder yine bize. Demek ki ittika derecesine erişmek için istiğfar, istiğfar, istiğfar. Bunu önemseyeceğiz. Müttakiler, müttakiler içinden ırmaklar akan, ebedi kalacakları cennettedirler. Ve o müttakiler şöyle dua ederler. Rabbimiz günahlarımızı bağışla. Bizi ateş azabından koru Allah'ım. Ve o müttakilerin ahlak yönüyle özellikleri, onlar sabırlıdırlar, doğrudurlar, doğru sözlüdürler. Gönülden inanmış olarak Allah huzurunda boyun büküp divan dururlar. Allah yolunda yardım ve infak ederler. Ve on yedinci ayet Bismillah vel müstağfirine bil eshar. Ve onlar seher vakitlerinde Allah'a istiğfar ederler.
Kıymetli kardeşlerim, seher vakti ne zamandır? Bizim Anadolu'muzda da kullanılan bir kelimedir. Zaten dikkat edersek ayetlerde bil eshar şeklinde aynı kelimeden türemedir. Seher vakti sabaha yakın vakittir. Yani imsak vaktinden sonraki güneş doğuncaya kadarki vakit bizim Anadolu kültürümüzde de ve Kur'an'a göre Peygamber Efendimizin uygulamalarına göre de seher vaktidir. Ve dikkat ederseniz oruca ilk başladığımız vakte iki tane isim vermişiz. Bir imsak vakti, bir de sahur vakti diyoruz. Yani sahur vakti, seher vaktinin başladığı, yeme içmenin terk edilmesi gerektiği vakit manasına gelir kıymetli kardeşlerim. İstiğfarın dünya ve ahiret faydaları nelerdir? İstiğfar insanın bu dünyadaki sıkıntılarını da giderir. Yani sadece ahirette sevap kazandırmakla kalmaz, bu dünyadaki sıkıntılarını da istiğfar giderir. Nereden anlıyoruz bunu? Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'inden, Allah'ın kelamı olan ayetlerden anlıyoruz. İstiğfara devam edenler çok güzel neticelere ulaşırlar. Mesela istiğfar eden bedenen, ruhen ve psikolojik açıdan sıkıntı, azap ve buhran çekmez. sekizinci sure Enfal suresi otuz üçüncü ayetin son tarafında Cenab-ı Mevla şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kânallâhu muazzibehum ve hum yestağfirûn. Sadakallahul azim. İstiğfar edip bağışlanma diledikleri sürece Allah onlara azap edici değildir, azap edecek değildir. Yani bu ayet-i kerimeden şunu anlıyoruz. Zaten ayet-i kerimenin baş tarafında da Peygamberimize hitaben Cenab-ı Mevla sen onların içinde olduğun sürece Allah onlara ceza vermeyecek şeklinde gelir. Dolayısıyla kardeşlerim, Kur'an ve sünnet üzere bir hayat yaşayan ve seher vakitlerinde Allahu Teala'ya istiğfar eden Müslümanın hem bedenen hem ruhen psikolojik açıdan da azap çekmeyeceğini bu ayetten açık ve net bir şekilde anlaşılır. Burada azap, evet ilk akla gelen ahiret azabıdır ama madem ki Kur'an dünyada yaşanıyor ki öyledir, Burada dünya azabı, dünya sıkıntısı, dünya meşakkati, dünya buhranı da çekmez manasına anlamamız lazım. Çünkü Kur'an hem dünyaya hem ahirete hitap eden ve Kur'an dünyada yaşanılan bir ilahi kitaptır. Allahu Teala Hazretleri seher vakitlerinde Cenab-ı Mevla'ya çok çok istiğfar ederek gönlündeki sıkıntıyı, buhranı, psikolojik depresyonları atan ve Allah'a teslim olarak huzur bulanlardan eylesin cümlemizi kıymetli kardeşlerim. Kıymetli müminler, istiğfar insanı bedensel ve sağlık sorunlarından, fikri ve zihni dağınıklıktan, toplum olarak da uğranılan her türlü sıkıntı, dert ve azaptan korur. Bu ayetten anlaşılan odur. İstiğfarın bir başka faydası, istiğfar yani estağfirullah, iki kelime. Bütün hayır kapılarını açar kıymetli kardeşlerim. Nuh Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam'la ilgili ayetlerden anlıyoruz bunu Nuh suresinden. Nuh Aleyhisselam yıllarca tebliğ yapmasına rağmen insanlar direndiler, inanmamakta inat ettiler ve Nuh Aleyhisselam da yorulmadan onlara nasihata devam etti. Ancak acıklı bir azabın geleceğini Nuh Aleyhisselam hissediyordu. Nuh Aleyhisselam o son acıklı azap, yani Allahu Teala sel felaketiyle Nuh kavmini helak eyledi. O acıklı azap gelmeden önce Nuh Aleyhisselam kavmini uyarıyor ve nasihat ediyor. yetmiş birinci sure olan Nuh suresinin iki ila dokuzuncu ayetler arasında Nuh Aleyhisselam'ın nasihatleri şöyle. Allah'a kulluk edin, İtaat edin, ittaki, Allah'tan ittika edin, müttaki olun. Böyle yaparsanız Allah sizi bağışlasın. Nuh Aleyhisselam kavmine nasihat ettikten sonra Cenab-ı Mevla'ya durumunu şöyle arz etti. Ya Rabbi dedi, gece gündüz durmadan kavmimi davet ettim. Onlar hep benim davetimden kaçtılar. Benden uzak durdular. İnanmamakta direndiler, kibirlendiler. Onları hep Hakk'a davet ettim ve dedim ki onlara Bismillah فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. onuncu ayette ben onlara dedim ki diyor Nuh Aleyhisselam Cenab-ı Mevla'ya hitaben فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Dedim ki ben onlara Rabbinize istiğfar edin. Estağfirullah'a sarılın. İnnehu kâne gaffâra. Çünkü Allah çok çok bağışlayandır dedim onlara. Bunu yapın. Eğer siz tevbe eder, istiğfar ederseniz Bismillah yursilis semâ'e aleykum midrara. Allah size gökten bol bol yağmur gönderir. Yani onları helak edecek azap yağmuru kastedilmiyor burada. Kainatı diriltecek, toprağı diriltecek, toprağa can verecek olan, rahmet olan yağmurdan bahsediliyor. Yursilis sema aleykum midrara. Siz iman edin, tevbe edin ve Allah'a istiğfar edin. Allah da sizi bağışlasın ve neticede gökten, semadan rahmet yağmurları göndersin. Bol bol göndersin. Ve yumditkum bi emvalin ve benine, ve sizi mal ve evlat yönüyle kuvvetlendir, kuvvetlendirsin, size imdad eylesin, mal ve evlatlarla siz, sizi kuvvetlendirsin. Yani bol malınız olsun, hayırlı evlatlarınız, yani güçlü bir kavim olasınız. Ve devam ediyor ayet ve ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara. Sadakallahul azim. Allah sizi size gökyüzünden bol bol rahmet yağmurları indirsin. Eğer istiğfar ederseniz mal ve evlatlarınızı çoğaltsın ve sizi mal ve evlatlarla güçlendirsin ve size bahçeler versin dünyada. Bakın ahiretteki cennet değil bu. Ve yec'al lekum cennatin ve yec'al lekum enhara, ve siz için sizin için bahçeler versin, bahçeler yaratsın ve yec'al lekum enhara, ve sizin için de nehirler, ırmaklar yaratsın Allah. Yani gökten yağmur sizlere yemyeşil mümbit bahçeler ve akan tertemiz sularıyla rahmet ve bereket sunan nehirler versin Allah. Kıymetli kardeşlerim, işte buradan şu net bir şekilde açılıyor ki, anlaşılıyor ki istiğfar insanoğluna hem fert olarak kendimize hem de millet olarak, ümmet olarak hepimize hayır kapılarını açacak. Öyleyse istiğfara devam, istiğfara sarılalım kıymetli kardeşlerim.
İşte buradan ve bir başka daha ayet var, oradan anlaşılıyor ki istiğfar insanın, yani birey olarak fert olan insanın ve toplumun kuvvetini ve gücünü artırır. Hud aleyhisselam kavmi olan Ad kavmine şöyle nasihat ediyordu. on birinci sure Hud suresi ayet elli iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya kavmi istagfiru rabbekum. Ey kavmim, Rabbinize istiğfar edin. Estağfirullah'a sığının. Sümme tubu ileyhi. Sonra Rabbinizden tövbe edin. Günahlarınızdan pişman olun ve Rabbinize tövbe edin ki bunun neticesinde yursilis semâe aleyküm midrara, size gökten bol bol rahmet yağmurları indirsin ve yezidküm kuvveten ila kuvvetikum, ve sizin mevcut var olan kuvvetinize daha daha güç ve kuvvet ilave etsin. Yani sizi bulunduğunuz ekonomik güçten, işte fiziki güçten, manevi güçten daha güçlü hale getirsin. Yeni yeni güç ve kuvvet versin ve o güç ve kuvveti devamlı sizin için artırsın. Ve la tetevellev mücrimin. Bütün bu nasihatlerimden sonra günahkar olarak yüz çevirmeyin diyor Hud aleyhisselam kavmine. İşte buradan da anlaşılıyor ki eğer biz istiğfara devam edersek Allahu Zülcelal'e ve özellikle seher vakitlerinde yaparsak, çok çok yaparsak, samimi olarak yaparsak Allahu Teala hem birey olarak, fert olarak bizi güçlendirecek, gücümüze güç katacak, manevi yönden ve maddi yönden tabii ki toplumları, milletleri ve ümmeti Allahu Teala hem maddi hem de manevi yönden kuvvetlendirecek inşallah. Allah istiğfarın değerini anlayan ve Cenab-ı Mevla'ya çok çok istiğfar edip manevi ve maddi gücüne güç katan müminlerden eylesin. Kıymetli kardeşlerim, istiğfar nasıl yapacağız? Başlangıçtaki ayetlerde de izah ettiğimiz gibi istiğfar sabah akşam, yani gün boyu olabilir. Ancak Cenab-ı Mevla iki ayet izah ettim sizlere. Seher vakitlerinde istiğfarı özellikle vurgulamış ve işaret buyurmuş. Öyleyse istiğfarın en bereketli vakti seher vaktidir. Bir defa seher vaktini kendimiz için istiğfar vakti olarak ayıracağız.
Ve istiğfar, Peygamber Efendimizin hadislerinde değişik istiğfar cümleleri var. Hadis kitaplarında bunlar mevcut ama hepsinden önemlisi anahtar cümle Estağfirullah. Estağfirullah. Peygamber Efendimizin daha uzun cümlelerle de istiğfar ettiğine dair sahabenin şahitlikleri var. Mesela ashab anlatıyor. Diyorlar ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir mecliste, yani oturduğumuz bir yerde yüz defa şöyle dediğini saydık diyorlar. Demek ki sesli olarak söylemiş Peygamberimiz, sahabeler de öğrensin diye. Şöyle istiğfar etmiş Peygamberimiz: Rabbi gfirli, Ya Rabbi beni bağışla, ve tub aleyye, Ya Rabbi benim tevbemi kabul eyle, İnneke entet tevvabur rahim, şüphesiz ki sen Ya Rabbi affedicisin, tevbeleri kabul edensin, merhametlisin. Ya Rabbi beni affeyle, bağışla, tevbemi kabul eyle, sen tevbeleri çok kabul edensin. Bir başka rivayette ise Efendimiz şöyle istiğfar eylemiş: Estağfirullahellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Sadaka Resulullah. Ben kendisinden başka ilah olmayan, hay ve kayyum olan Allah'tan af diliyorum ve ona tevbe ediyorum. Peki biz nasıl yapacağız? Kardeşlerim, sizlere ve nefsimize tavsiyemiz şu. Bir defa imsak vaktinden sonra abdestimizi alalım, yemeğimizi yedikten sonra sahur yemeğimizi oturalım. Estağfirullah, estağfirullah. Kaç defa? En az yüz defa ya on on beş dakika bu şekilde estağfirullah ile meşgul olsun dilimiz ve gönlümüz. Yani Allah'a istiğfar edelim ve ortalık da iyice aydınlansın. Sonra sabah namazımızı kılalım. Sabah namazını kıldıktan sonra tekrar dua ve tesbihattan sonra tekrar estağfirullah veyahut estağfirullah ve etubu ileyh şeklinde güneş doğuncaya kadar istiğfara devam edelim. Demek ki imsak yemeğinin peşine on on beş dakika, sonra sabah namazını kılıp güneş doğuncaya kadar istiğfara devam edelim inşallah. Ayetlerden anlaşıldığı gibi de istiğfar için en bereketli vakit seher vaktidir. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri cümlemizi istiğfarın önemini anlayan, Cenab-ı Mevla'ya her zaman ve özellikle seher vaktinde istiğfar ederek hem maddi yönden hem de manevi yönden her türlü sıkıntı, endişe ve kederden kurtulanlardan eylesin. Sözüme son verirken uzun cümlelerle Efendimizin yapmış olduğu çok meşhur olan bir istiğfar şekli var. Vakit kısa olduğu için onu size arz etmedim. Riyazu Salihin Diyanet Yayınlarından üçüncü cildin dört yüz beşinci sayfasında Peygamber Efendimizin bizzat yaptığı, benim az evvel anlattığım istiğfar cümlelerinde daha uzun, daha şumullü bir istiğfar duası var. Onu oradan bulalım ve inşallah istiğfar cümlelerimize onu da ilave edelim. Mevla-i Zülcelal Celle Celaluhu Hazretleri tevbelerimizi, zikirlerimizi ve istiğfarlarımızı kabul eylesin. Bu tevbe ve istiğfarlar neticesinde bizleri maddi ve manevi sıkıntılardan, hastalıklardan, buhranlardan, endişelerden, korkulardan kurtarsın, azat etsin. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri salgın hastalıkta hasta olan kardeşlerimize hayırlı şifalar ihsan eylesin. Gününüz ve saatiniz hayır olsun. El Fatiha ma'as salavat.